Abi nilüferler nerede?
Bak senin yere bak.
Survivor yapıyor. Tamam ver Survivor yap.
Aha.
Bak yavrulara bak bak.
Ördek değil mi onlar?
Ördek yavruları yabani.
Bizde var ördek ya.
Burada kışın avcılık oluyor.
Avlıyorlar mı bunları?
Tabii ama onlar büyüyor. Kocaman oluyor.
Lan Nilüfer burada hoca. Ortada.
Bak karşımızdaki nilüfer çiçeği abi.
Baksana.
Efendim abi? Gördüm.
Yeşilliklerin içinde beyaz var ya bak önümüzde şu an.
Abi. Evet bu çok derin değil. Bu ne ya? Yeni gözüküyor.
Tabii su, bu aylarda su bu kadar.
Balık yok.
Çek orayı, sonra ben onu fotoğraf olarak alırım. Aha.
Çektim işte hoca. Tam çiçeği çektim.
Vallahi. Aha bak.
Yabani ördek onlar.
Bak ördek yavrusu.
O yatıyor. Abi burada hangi balıklar var? Turna vardır, sazan vardır, yayın vardır ha.
Burada
Açmamış ya bu yılın Abi burada hangi tür balık var?
Su az olduğu için dümen dahi dönmüyor.
Evet. Zaten takılır.
Tabii. Bak şimdi şu an dönemeyeceğiz. Az ileriden döneceğim tekrar.
Geri mi dönüyor?
Tabii.
Geri vites atıyor.
Yani bizim burada gel git var.
He.
Kışın su seviyesi yükselir.